Arkadaşlar merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün güne şu an yeni başlıyoruz. Saat on civarı diyeyim. Belki biraz daha fazla olabilir. Bir İzmit'e gittim geldim. Şimdi tavukların ilk gecesi. Dün akşam arkadaşlar geldim baktım hep şuralarda dışarılarda yatmışlardı. Çünkü yerlerini daha öğrenmedikleri için aslında bir hafta falan salmamak lazım ama biz saldık. Şimdi ilk gün bakın şöyle demin de tünek için e, bahçenin kenarında böyle sopalar var. Buna çet diyorlar genelde. Biraz da fındık sopası var. Onları tünek yapacağım. Şimdi kapıyı açalım. İlk gün. Bakalım içeride ne var ne yok. Yumurta falan bilmiyorum ama sanmıyorum da. Hadi gelin. Pek de narin çıkıyorlar. Ha, bir hareket başladı. İyi maşallah. Şimdi bir şöyle içeri doğru bir geçelim bakalım ne var ne yok. Belki de bir sürpriz yumurta olabilir mi? <laughs> Çünkü arkadaşlar dün Ligorin yumurtlamıştı. Şöyle ben bir bakayım. Tabii daha erken aslında. Aha. <laughs> Maşallah Ligorin hemen yumurtlamış. Zaten Ligorinler bu follukları tanıdığı için ben buraya yumurtlayacağını tahmin etmiştim. Çünkü dün baktığımda Ligorin yumurtlamıştı. Bugün dedim ki buraya getirince kesin keser ama kesmemiş. Bir de şuralara bakalım, bir sıkıntı var mı? Bak buralarda hep eşelenmişler. Çukur çukur olmuş. Bak şuraları falan. Buralarda yumurta falan yok normal olarak. Zaten bir tane ligorinimiz yumurtluyordu. Bakın şöyle gündüz gözüyle de yerleri bir görmüş olun arkadaşlar. Gayet güzel oldu. İyi. Hepsi de dışarı çıktı. Şimdi tüneklerini yapacağız. İnşallah. Şöyle ben bir kamerayı alayım. Hayvanlarımızı birazcık sizlere göstereyim. Şu yumurtayı da. Bakın hangi ligorin yumurtladı size onu da göstereceğim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ligorinler en ilk bu hobi folluklarda yumurtluyorlardı. O yüzden direkt tanımıştır yani. Kız nerede yumurta? Ha? Bak arkadaşlar şu ligorin yumurtluyor. İbi kıpkırmızı. Diğerlerinden farklı o. Şu. Bakın şu koşuşturan heyecanlı kızımız yumurtluyor. Diğerleri de şu diğerleri de muhtemelen yumurtlayacak ya yakında ligorinler. Lohmanlar da yumurtluyordu ama içeriye alınca kestiler. Şimdi inşallah yumurtlayacaklar. Karayel de burada. O aslında içeride duruyordu da <laughs> baktım buraya geldi. Dedim hadi neyse dursun. Ama lohmanlar yakında yumurtlaması lazım yani. Daha zaten yarkalar yeni başlıyorlar. Tabi başlamışlardı ama biz yer değişikliği falan yaptığımız için Bakın güneşte hemen keyifleniyorlar. Bu arada şurada bir tane I M Cemani'miz var. Bu orijinal bir I M Cemani. Ağız içine de baktım arkadaşlar. Şöyle gel kız. Şöyle göstereyim. Bakın. Tek tavuk. Ya da yok, bir tane daha mı vardı? Bundan ha, bir de şu kırma gibi olanı var arkadaşlar şu taraftaki. Onun boynunda beyaz tüyleri var ama bu gerçek bir I M Cemani. Bizim giden Cemanilerden biliyorsunuz bir kırmalar kalmıştı. Aslında bunlar iki taneydi ama diğeri şu an göremedim diğerini. Ha pardon, şuradaydı ya, göremedim diyorum ben de. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu kollukları, şey tünekleri bir yapalım. Bakın buraya getirdik. Bunlar kalın olanlar, aslında tüm hayvanlarımız için getirdim. Bu arada şu Barbaros arkadaşlar düzelmiyor. Yani bu hayvana ne yapacağız bilmiyorum. Kıyamadım da hani kesmeye. Sizde, sizce ne yapalım ya? Ben açıkçası artık böyle kessem diye düşünüyorum. Çünkü ayağı düzelmiyor. Bir düzelmiş gibi olmuştu. Sonrasında tekrar bakın parmakları da yamuldu. Yani hayvana eziyet oluyor gibime geliyor. O yüzden bunu bunu kessek mi sizce? Ne diyorsunuz?
Yattı yattı keyif yaptı. Ne güzel güneşte.
Evet, bakın güneşin keyfini çıkartıyorlar Ocak ayında. Ah, toprak banyosu. Burayı da aslında bir, bir kazsak nasıl olur? Biraz yerine en azından. Şöyle güzel bir toprak banyosu için. Şimdi arkadaşlar follukları yapalım. Ah gene folluk dedim. Tünekleri yapalım. Daha sonra tekrar size göstereceğim. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi şimdi geçelim. Arkadaşlar <laughs> tünekleri yaptık. Bu sefer folluk demeyeceğim. Bir tane de böyle denek olarak bunu aldım. Bakın şu ağaçlar böyle arkadaşlar, tam tavukların kavrayabileceği şekilde. Bunun ucu boş kaldı ama buraları çok sağlam. Şurası biraz kambur. Ters dönüp burası çok yukarı kalkmasın diye böyle yaptık. Bakın şöyle bir tane göstereyim hatta. Tutun. Hop, sakin ol. Bak ayaklarını çok rahatlıkla tutabiliyor arkadaşlar. Önemli olan bu. Ha, şöyle gösteriyorsun değil mi? Bakın mesela tam olarak kavrayabiliyorlar. Bakın bunda ayakları tam kavrayamıyor. Önemli olan tünek yaparken bu. Bir de <laughs> şuraya bir tane fazladan koyduk. Bunlara lohmanları sanmıyorum ama dur. Lan seni buraya oturtturacağım. Ligorinler buna kesin tüner. Biraz yüksek oldu bu. Tutun. Bak korkma korkma korkma, tut. Tut ayaklarını tut.
Lan tut da bırakma, nereye gidiyorsun? Heh, hadi git. O korktu şimdi <laughs> arkadaşlar. Yoksa gördüğünüz gibi basabiliyor ama tercih etmedi basmayı. Ha, şöyle bir daha göstereyim. Bakın bu tarafı da yaptık. Güzel, bu sopalara çok rahatlıkla tutunabilirler. Bunu da ekstradan koydum. Yani olmasa da olur. Alttakiler önemliydi zaten. Patron. Hadi senin civcivler ne zaman çıkacak? Ha? He patron. Bir tepeli civciv çıkaralım patron efendi. Hadi artık. Kıvama gelmiş gibi gözüküyorsun. Bu arada siyah kar yağdı ligorinlerimiz de arkadaşlar ötüyor. Onları da geçen gün gördüm öterlerken. Bugün aslında rüzgar var. Böyle havalarda çok fazla salmak doğru değil. Ama saldım şöyle bir güneşlensinler. Bakın direkt bahsettiğim gibi direkt güneşi alıyor burası. Şöyle şuradan. O yüzden hayvanlar inşallah bir haftaya burada kendilerine gelirler. Hatta şu pimaşı da arkadaşlar, şu oluk var ya, bunu şu direklere kaldırıp belki oraya yemlik tarzında bir şey yapabiliriz. Ama gerek de yok yani, bir sürü yemlik var zaten. Bakın arkadaşlar, köyler falan artık kıvama geldiler bence. Bakın patronun sırtı nasıl kirlenmiş. Tabi içeride tünek olmadığı için yerde yattı hayvanlar. Maalesef böyle biraz keyifleri kaçtı ama inşallah en kısa zamanda kendilerine gelecekler. Hasta görünürde yok. Tabi burada şimdi şeyi soracaksınız. Onu da unutmadan söyleyeyim. Beyaz apanzerle iki tane lohmanı bir komşumuza verdik. Çok beğendi onları. Onları ona verdim. Kalk lan. <laughs> Bu da bizim Keloğlan'la Bal kızın babası. Anneleri de bu lohmanlar <laughs> ama kimin artık bilmiyoruz o kadar. Burada tavuğumuz. Gayet keyifli. Şu da sanki böyle bir siyah ligorin edasıyla takılıyor buralarda. Değil ama benziyor. Böyle ligorin yapısı var gibi hayvanda. Belki de ligorin horozlarla eşleşme olmuşsa. Tabii önceden, bizde değil. Biz onu biliyorsunuz yarka olarak aldık. İki aylık falandı ben onları aldığımda. Kocaman oldular. İnşallah böyle hayvanlarımızı arttıracağız. Artık bugünlük de arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ben şimdi çevre düzenlemesi yapıyoruz biliyorsunuz. Onları tamamlayayım. İnşallah artık sizler için daha da keyifli, daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Videomu da beğenip kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.